Sevgili arkadaşlar. Birinci koşu iki safkandan bahsedelim arkadaşlar. Bunların ilki el değiştirdikten sonra bambaşka kimliğe bürünen ve sonlara etkili ataklarıyla son iki yarışında çok beğendiğim 11 numaralı Nala Koşan isimli safkan. Bugün ataklarında gecikmez ise yarışı yakın takip edip koşuyu kazanabilir. İyi bir sprint atmasını bekliyorum bu safkanın. Yeter ki yarışı biraz yakından takip edip ataklarında gecikmesin. 11 numaralı Nala Koşan isimli safkan. Altılı çatımıza ekleyelim 11 numaralı Nala Koşan'ı. Burada tek tuttuğumuz bir safkan yok ise. İkinci ismimiz Adana'da 2200 metrelik kum pist yarışını kazandıktan sonra Şanlıurfa'ya götürülüp sert gruplarda iki kez koşan 1 numaralı Humbara olacak arkadaşlar. Özellikle son koşusunda süratli giden yarışta adapte olamayınca koşuyu erken bıraktığını gördüm. Safkan'ı fazla üzmediler. Bugün apranti indirimini de alan bu safkan daha önce iyi yarışlar çıkardığı piste getiriliyor. Bu safkanı da kuponunuza eklemenizi önereceğim. Birinci koşudaki önereceğim isimler 1 ve 11 numaralı safkanlar olacak sevgili dostlarım. Günün ikinci koşusunda yine iki safkandan bahsedelim arkadaşlar. 9 aylık aradan geldikten sonra 1400 ve 1300 metre kum pist yarışlarında iki kez koşturulan, gördüğü yarışlar sonrası bugün daha etkili olacağı piste çıkan 5 numaralı Karasun, idmanlarda geliştirdiği formu ve etkili binicisiyle koşuyu kazanmaya en yakın isimdir sevgili dostlarım. Burada tek tuttuğunuz bir safkan yok ise 5 numaralı Karasun isimli safkanı öncelikle kuponunuza eklemenizi önereceğim. İkinci ismimiz Ankara'dan Adana ahırlarına getirilen ve Adana'daki yarış gösterilen çok iyi duruma geldiğini de ilgililerden haber aldığım 7 numaralı Uçan SS bu yarışıyla birlikte takibe alınıp kuponlara yazılması gereken isim olarak sizlere aktarabilirim sevgili dostlar. İkinci koşuda tek tuttuğunuz bir safkan yok ise 5 ve 7 numaralı safkanları kuponlarınıza eklemenizi önereceğim sevgili dostlarım. Bugün 3 bankodan bahsedeceğiz demiştik. Günün 3. koşusu ilk bankomuz olacak arkadaşlar. Aynı zamanda 1. altılı ganyanda da banko olarak önerdiğimiz isim olacak. Kim bu isim? Yarış hayatına başladığı günden bu yana kısa ve orta mesafelerde çok iyi koşması beklenen ve koştuğu yarışlarında bence halen beklenen yarışı veremediğini düşündüğüm 2 numaralı Ceyar, bugün uygun rakiplerin yanında kazanmasını beklediğim isimdir. Bu tayı iyi yarışlar koşarken daha iyi gruplarda göreceğimizi sizlere söyleyebilirim. Günün 3. koşusu 1. altılı ganyanın banko teki benim kuponumda olacak tek 2 numaralı Ceyar isimli safkandır sevgili dostlar.
Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci altılı ganyanında birinci ayağı olacak dostlar. Bu koşuda da iki isimden sizlere bahsedeceğim. Bunların ilki her yarışını üzerine koyarak iyi koşular ortaya koyan 4 numaralı Cülük. Biliyorsunuz ilk yarışından bu yana sürekli kolladığımız bir isimdi. Son yarışında sert rakiplerin yanında iyi koşmasını beklemiyordum lakin beklentimin üstünde bir performans ortaya koyarak bir kez daha beğenimi kazanan isim oldu. Bugün son yarışı kadar koşması durumunda yarışı kazanmasını beklediğim isimdir. Burada tek tuttuğunuz bir safkan yok ise alternatif bir tek arıyorsanız 4 numara Cülü'yü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yine bir diğer şanslı isim sahanın içinde herkesin dilinde olan ve o gün tüm ağır tilkilerinin kulaktan kulağa tek olarak yaydığı 1 numaralı Power Ritim aradan gelip bir yarış gördü. Gerçekten kaliteli bir safkan. Bu safkan da bugün daha etkili koşacaktır. Gördüğü yarışı sonrası bu koşusunda kalifiyeli safkan etkili bir yarış ortaya koyacaktır. Günün dördüncü koşusunda tek tuttuğunuz bir safkan yok ise nacizane 4 ve 1 numaralı safkanları sizlere önerebilirim sevgili dostlarım. Geldik günün 5. koşusuna. 5. Koşu 2. beşli ganyanın başlangıç ayağı olacak arkadaşlar. Burada da iki isimden bahsedelim. Bunların ilki son yarışında sizlere önerdiğim ve maalesef ki beklenen yarışı gerçekleştiremeyen 7 numaralı Aybüke olacak. Bu yarışa 1800 ve çim yarışını sildirerek getiriliyor. İyi durumu devam eden bu safkan son yarışına nazaran daha iyi bir idman provası yaptı. Bu safkan, bu kısrak bu yarışıyla birlikte kuponlara yazılıp takibe de alınmasını önereceğim isimlerdir. Özellikle hemcinsleriyle koştuğu uzun mesafeli koşularda 7 numaralı Aybüke bu aralar adından söz ettirebilir. Dikkat diyorum bu safkana. İkinci ismimiz ise start problemleri sebebiyle bir türlü beklenen yarışları yapamayan, sonlara çok etkili gelse de başlangıçta dezavantaj ile başlayan 13 numaralı Kedim, bugün startta ise koşunun lehine çevirecek güç ve kapasitede olan bir kısraktır. O 13 numaralı Kerim isimli safkanı da sürpriz hanesinde sizlere önerebilirim. 5. koşuda sizlere önereceğim isimler 7 numaralı Aybüke ve 13 numaralı Kerim isimli safkanlar olacak. Sizler de tuttuğunuz atları eklemeyi ihmal etmeyin sevgili dostlar. Geldik günün 6. koşusuna arkadaşlar. 1800 metre çim pistteki yarışına bitişe kadar çok iyi aksiyonlarla gelmesine rağmen yarışı burun farkı ile ikinci bitiren 3 numaralı Kaçar Yusuf bugün kendisini daha iyi tanıyan binicisi idaresinde yarışın en şanslı ismidir. Altılı çatımıza eklememiz gereken isimdir.
Günün 7. koşusuna geldik arkadaşlar. İkinci altılı ganyanımızın birinci banko teki. Kim bu isim? Son yarışında banko olarak önerdiğim ve yarıştan üçüncülükle ayrılan 3 numaralı Hazinem. O gün mesafenin azizliğine uğradığını düşünüyorum. Bugün istediği mesafeye çıkan bu safkan sizlere önereceğim tekim olacak. Benim de kuponumda tek olarak kalacak 3 numaralı Hazinem isimli safkan sevgili dostlar. Hiç vakit kaybetmeden ikinci bankomuz olan 5. ayağa geçelim. Son yarışında kazanmasını beklediğimi aktardığım ve yarışın her yerinde gerek aksiyon olarak gerek rahatlık olarak rakiplerinin önünde görülen 8 numaralı Derya Deniz bugün daha hazır ve uygun grupta koşuyu kazanmasını beklediğim ikinci isimdir. Sizlere de ikinci banko tek olarak önereceğim safkandır sevgili dostlar. Son yarışında viraj dönüldükten sonra çok rahat geliyordu. Hatta son 200'lerde falan safkanı görünce ben kazandı dedim kendi kendime. Fakat rakipleri güçlü çıktı. Yarım boy burunla koşudan üçüncülükle ayrıldı arkadaşlar. Bugün yarışı önlerde takip eder ve ataklarını doğru yerde yaparsa kazanmasını bekliyorum. Benim kuponumda ikinci tek olarak kalacak. Size tek olarak öneriyorum. Tuttuğunuz atları tabii ki eklemeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Günün 9. koşusu ikinci altılı ganyanın son ayağına, Adana koşularının son koşusuna geldik arkadaşlar. Henüz videoyu beğenmediyseniz bir beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Ve sitemize gelerek bir reklam tıklaması yaparak hem bana hem de lösemi çocuklara destek olmuş olursunuz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen son koşunun en şanslı ismini aktarayım sizlere. Son yarışını bu gruptaki Efkarlı Efe isimli safkanın ardından 4 ikincilikle ayrılan numaralı Poyraz'ım. 1400 metrelik o yarışında binicisi Ahmet Çelik'in safkana çok güvenmesi sonucunda yarışı gerilerde takip edip rakibine oldukça fazla bir avantaj sağladı, verdi. O avantajı sonlardaki etkili sprintine güvenen Ahmet Çelik bir türlü lehine çeviremedi. Bugün uzayan 100 metre bir mesafe var. 1500 metrelik mesafede rakibinin de seri bir isim olduğunu gördü. Bugün yarışı yakın takip edip ikinci, üçüncü sırada dönüp son 300'de aldığı birinciliği bitişe kadar sürdürmesini bekliyorum. 11 numaralı Poyraz'ım isimli safkanı da sizlerin altılı çatısına öneriyorum sevgili dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.